Selamun aleyküm değerli dostlar. Şimdi etkinliğin burasından faydalanabilmek için bir UC yükledik. Şimdi şurası. Buradaki en azından şu şeyleri alırsak oradan bir değerlendirmeye çalışacağız. Belki aradan da bir şey çıkar mı bilmiyoruz. Ona da bakacağız. Şöyle Bismillah diyelim. Açalım. Her zamanki gibi baba geldi. Zaten hiç şansımız yok arkadaşlar. Aynen. En azından şu şeyleri alırsak takasla ha. Çanta mı çıktı? Bak bu güzel oldu. 45. Evet, şu da gelecek. Haydi bismillah. Dediğim hesap o kadar şanssız ki hiçbir şey beklemiyoruz. Sadece şuradaki etkinlik şeylerini almak için. Bu nerede? Ha, şeyden geldi. Açma şeyinden geldi. 1 2 1 de orada 3. Biraz daha lazım. Onu planör mü geldi? Oo, planör güzel. Şimdi arkadaşlar şunu çoğaltıp şey alacağız. Orada takasta 40-40 veriyor. Ne? Maşallah. Güzel oldu bak. Oğlum bir de kıyafet versen var ya, tadından yenmeyecek de. Haydi bismillah. O ne lan? Üf, kafana tüküreyim ya. Kafa nedir ya? Bu ne verdi lan? Ulan silah mı verdi lan? Ne bileyim, anlamadım. Kaç oldu? Şunu 120 yapmamız lazım arkadaşlar. 78 de şu an. Şimdi 120 olursa orada şey var, onu alacağız. Haydi oğlum be. Hadi be vicdansız, ver be. Haydi lan. Onu zaten vereceğim. Ya hadi ya. Gerçi 120. Oo. Ya bizi gaza getiriyorsun Allah aşkına. Hadi ya. Şu an ne istiyor? Geri dönün.
Neyse o dursun bakayım. 6 tane istiyor arada da. Haydi bismillah. 120. Hadi lan. 3 parçacık. Ya vicdansız. Kıyafeti ver be. Hadi be. Vermeyecek zalim. Şurada olunca bırakacağım mecburen. 80 olmuş. Vallahi arkadaşlar şunu yüzleyip bırakalım. Şimdi garip olan. Vallahi aslında kıyafeti de alma şansımız var mı? O mu var, bu mu var? Hangisini alsak daha güzel? Gerçi bir bakarız ona da. Daha birkaç gün var. Bir tane daha yüzleriz sanırım. Haydi bismillah. Ver lan. Zalim kafaya koydu, vermeyecek onu ya. Lan vicdansız, hadi be. Şöyle. Şimdi yüzü bulmazsa bak sen şimdi. Vallahi iş çıktı başımıza. Yüzü görmüyor mu? Tamam yeter. Kafi arkadaşlar. O da dursun orada. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şuna gidiyoruz. Öncelikle şunu alalım. Ondan sonra şunu alalım. Bu da dursun. Arkadaşlar orada M4 var. Benim derdim onu almak da.
Şunu da al abi. Sanırım M4'ü eder bu. Şimdi şuraya geri gidelim. Neyimiz kaldı? Dur bir dakika. Şöyle yapsak. Ona lan orada 38 mi kalmış? Vay ananı dinin Allah Allah. Bizde şimdi 6 tane mi var? Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Koleksiyon. Hazine. Kış. Şimdi kışa neye giriyor bir bakalım. Bu kıyafet, bu giriyormuş, tamam. Onu alalım. 58 puan daha olsa şu elde olacağız.
Emmi oğlum, yatıyor mu hemen?
Buyur emmi. Ne oldu?
Su.
Tamam tamam, geliyorum ama.
Yarın çalışıyor mu?
Geliyorum geliyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi şöyle yapsak. Şimdi 6 tane kıyafet alabiliyoruz. 38 de orada şey var. Burada ne alabiliriz? Hareket mi? Geri dönemde ne var? Vallahi arkadaşlar şu sonda bir basalım. Haydi bismillah. 44. Haydi. Oo. Bir tane mi kaldı? Vay ananı diyorum. Ulan şimdi vermezse bak sen şimdi. Boss örtü. Allah aşkına ver. Şükür. Şimdi arkadaşlar UC'nin hepsini gömdük zaten. Maksimum bir tane aldık. 8 tane. Şimdi şunu alıyoruz. Haydi bismillah. Bunu aldık. 2 tane kaldı. Kalıcı lobi galiba da. Geri dönelim. <clears throat> Vallahi planör de güzel ama.
Ha, dur şunun çantasını aldık mı? Almışız. Vallahi. Arkadaşlar. Şunu alalım. Buradan da şunu alalım. Şimdi Allah izin verirse öbür taraftan M4'ümüz garanti. Bunu da aldık. Kış. 13. Vay arkadaş. 13 puan kalmış be. Neyse arkadaşlar, şimdilik yapacak bir şey yok, o da kalsın. Ne aldık? Şunu aldık. O silahla da güzel uyumlu oldu. Vallahi arkadaşlar 17.000 UC'yi gömdük. 2 UC'miz kaldı anasını satayım. Ama şurayı da halletmiş olduk. Bütün hepsini tamamladık. 3, 3 de burada 6. Yani silahımız hazır. Hiç UC harcamadan silahımızı alabiliriz. Allah herkese daha güzel nasip etsin arkadaşlar. Şimdiden izleyip beğenen, paylaşan herkese teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.